Merhaba arkadaşlar, dostlar, canlar. Bugün sizlere Steam'in Iron Sight oyundan bahsetmek istiyorum. Oldukça güzel bir oyun. Tam detaylı inceleyemesem de bazı detayları hoşuma gitti. Mesela karakter özellikleri var. Şöyle göstereyim. Silah seçebiliyorsunuz. Silahların da ayrı öz- ekipmanları var. Dürbün seçebiliyorsunuz. Ekstra mermi özellikleri var. Delici mermi işte, magnum mermisi gibi bir sürü özellikleri var. Buradan karakter seçebiliyorsunuz. Farklı farklı özellikleri olan karakterler var. Yetenek bölümü var. Mesela hızlı nişan, yüzde on beş nişan almayı hızlandırıyor gibi özellikleri var. Bir sürü özelliği var. Modlarına gelelim. Bir sürü de modu var. Normal görevi yaparak da X P kazabilirsiniz. Normal maç yaparak da online oyuncularla eşleşebilirsiniz. Ölüm maçı var, özel maç var. Arkadaşlarınızla beraber oynamak isterseniz, oda kurmak isterseniz diye özel maçlar var. Bu şekilde arkadaşlar. O halde daha detaylı tanıtmak amacıyla bir bölüm çekmek istiyorum. İyi seyirler.
Mission start.
One of the N A V agents is missing in action. Find the agent and active E M P to neutralize Sentinels.
Don't back down. We got a mission to get the box. Changing mag!
Bomber ready for deployment.
Reloading! Cover me! I'm reloading! Changing mag! Reloading!
Flamethrower waiting for launch.
Changing mag!
Control room is nearby. Pick up a power source at the bottom. Find the location where E M P landed.
Escort drone ready for operation.
Reloading! Cover me! I'm reloading!
Trust the E M P is not damaged.
Our escort drone is activated.
Put the power source in.
Changing mag!
Start activating the generator. Hold off Sentinels until E M P emission.
Your escort drone is expired.
Changing mag! Reloading! Cover me! Reloading! Changing mag! Changing mag! Cover me! Reloading! Changing mag! Changing mag!
Changing mag. Reloading. Cover me. I'm reloading. Reloading.
Five seconds before emission. Three, two, one. Emissioning.
Cover me. I'm reloading.
E M P emission successful. Operation over.
Koleksiyon bölümünden modifikasyon yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten birçok oyunda da var bu özellik. En basit örneği Zula, Türk yapımı olan Zula oyunumuz. Onun gibi özelliği var ama bu biraz eski bir oyun. Gördüğünüz gibi farklı farklı özellikler de veriyor. Videoyu izlediğinize göre oyun bu kadardı. Yani daha fazla bölümleri var ama ben basit bir bölüm çekmek istedim. Daha detaylı görmeniz amacıyla. Oyun içinde drone modu var. Ee, ekstra özellikler var. Onları da kullanabiliyorsunuz yeteneğinize göre. Güzel bir oyun bence. Oynamak isterseniz, bir göz atmak isterseniz linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve ab-, bana abone olmayı lütfen unutmayın. Destek olmak amacıyla. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.